Evet, hemen bir hatırlayalım. Şunu nasıl toparlayabiliriz? Özelliği hatırlatalım. Logaritma a tabanında x çarpı y'yi biz aslında istersek nasıl ayırabiliriz? Bunu istersek logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y olarak açabiliriz. Bu şekilde açık halden de bu hale getirebiliriz. Şimdi o zaman eğer ben bunu toparlarsam logaritma iki tabanında x eksi bir çarpı x artı bir olarak yazabilirim. Yani bu da iki kare farkından logaritma iki tabanında ne olarak yazılır? X kare eksi bir olarak yazılır. E şimdi biz bu ifadeden hemen şunu çekelim. X kare eksi bir ne olur? Küçük eşit iki üzeri üçten sekiz. E x kare buradan ne geldi? X kare buradan dokuz geldi. X kare dokuzdan küçükse x eksi üç ile artı üç arasında olmak zorundadır. Şimdi bu birincisi. Bir şeye daha dikkat etmem lazım. Logaritmanın tanımlı olabilmesi için burada hem x eksi birin sıfırdan büyük olması lazım hem de x artı birin sıfırdan büyük olması lazım. Yani dolayısıyla x'in birden büyük olması lazım, x'in eksi birden büyük olması lazım. O zaman ben burada kimi alırım? X'in birden büyük olma durumunu alayım ki ikisi de sağlansın şununla ilgili. O zaman buradan ikisini aynı anda sağlayan bir x değeri arıyorum. Hem eksi üç ile artı üç arasında hem de birden büyük olacak şekilde. Kim vardır burada? Sadece iki vardır ve üç vardır. Bize kaç tane x tam sayı değeri var diye soruyor. iki tane tam sayı değerimiz var.